16 milimetre ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Netflix'in yerli yapım çöplüğünde adeta bir nur misali parlayan başrollerinde Çağatay Ulusoy, Emre Doğrul, Turgay Tolülkü gibi isimlerin yer aldığı, yönetmenlik koltuğuna ise Can Ulkay'ın oturduğu, yapımcılığını OGM Pictures'ın üstlendiği Kağıttan Hayatlar filmini konuşacağız. Çok hızlı saydım lan. Şimdi hatırlarsanız biz bu filmi Netflix'in yakın zamanda çıkartacağı 5 Türk yapımı proje videosunda konuşmuştuk ve demiştik ki
Mücadele Çıkmazı bizim için 35 milimetre beklentisi sunan bir filmdir diyor ve 3. filme geçiyoruz.
Tuttu! Allah'ım tuttu, sonunu tuttu ya Rabbi sana şükürler olsun. Sonunda bir tane o film böyle tahminimizi tutturdu. Şu an vallahi çok mutluyum ya. Abi 9 kere Leyla'da sıçtık. Sonra Azizler'de sıçtık. 50 metrekarede hafiften sıçtık diyelim. Artık sonunda Kağıttan Hayatlar'da bir 35 tutturduk ya. Harbi benim şimdi korktum ya, hani ben mi dedim diye acaba filmler artık çıkıyor diye de Kağıttan Hayatlar öyle çıkmadı. Kağıttan Hayatları tebrik etmek lazım. Gerçekten çok güzel, çok başarılı, çok mükemmel bir yapım olmuş. Biz o videoyu çektiğimiz zaman projenin detayları daha tam belli değildi ve biz o videoda filmin isminden Mücadele Çıkmaz olarak bahsetmiştik ve filmin adı değişti. Kağıttan Hayatlar oldu ve bence yerinde bir değişiklik olmuş. Filmin konusunda filmin isminden yola çıkarak da bir nebze de olsa tahmin edebilirsiniz. Peki ne bu filmin konusu? Çağatay Ulusoy abimizin canlandırdığı Mehmet karakteri bir evsiz. Yani sokakta yaşayan bir insan. Yani tam sokakta yaşayan da söylenemez ama gariban. Yani gariban olarak tabir edeyim. Sokaklarda kağıt toplayan çocukların, işte ne bileyim tırnakçılık yapan çocukların öyle örgüt lideri gibi bir şey yani. Hani şey o. El o, hani tutan el o. Tutan el Mehmet yani, Çağatay abimiz. Çağatay abimizin de bir hastalığı var, böbrek yetmezliği var, tek böbreği yok. Bunun için de para biriktiriyor. Ve bu abimizin bir tane arkadaşı var, Gonzi diye. Gonzi bir gün Cihangir tarafından döndükten sonra çuvalından birden bir çocuk çıkıyor. Çocuk ilk de Mehmet'ten korktuktan sonra Mehmet ona bakıyor falan filan derken çocuk diyor ki annem beni bu çuvala koydu diyor. Şimdi Mehmet'in de en hassas noktası annesi, ailesi. Her evsizin olduğu gibi aile, anne çok hassas bir noktası. Polise götürmek istiyor çocuk, diyor ki polis olmaz. O zaman annem bırakmazlar diyor, benim çalışıp para kazanmam lazım diyor. Üvey babam annemi bıraksın diye diyor. Yani zaten üvey babası çocuğu dövmüş, mövmüş falan. Tipik bir üvey baba yani, orayı anlatmamıza gerek yok. Sonra ne oluyor lan, bir dakika. <laughs> Sonra <laughs> Mehmet bu çocuğa sahipleniyor. Ondan sonra bir şeyler oluyor. Orası spoiler niteliğinde olduğu için ve ben bu videoda da filmin büyüsünü bozmak istemediğim için bu videoda o kadar detayına inmeyeceğim. Bir de bir tane yavşak dadanmış bizim kanala, böyle milleti spoiler veriyor diye korkutuyor, böyle kameranın önüne diye çıkıyor. Onu aklını alacağım, onu bulursam onu mahvedeceğim onu.
Şimdi şöyle, ben filmin sonunu filmin ortalarında tahmin ettim. Ve tutturdum da. Yani tek bir sahneden iki tane varsayım çıkarttım. O iki varsayımı da tuttum. Çok gitgeller yaşadım ama ki bu gitgeller yaşamak da çok iyi bir şey bu arada. O mevzuyu beğendim yani. Tutturdum. Bunu çok detaylı izlerseniz veya hani biraz daha da dikkatli izlerseniz anlarsınız siz de zaten filmin ortalarında, filmin sonunda ne olacağını. İşte benim şahsi düşüncem, filmin ortalarında filmin sonunu tahmin etmek kötü bir şey. Yani şöyle, ben pek tasvip etmem yani. Çok hoşlanmam, bana hoş gelmez. Çünkü filmin ortalarında filmin sonunda ne olduğunu tahmin ediyorum. Filmin sonu geliyor, ben demiştim diyorsun. Ama bu filmde hoşuma giden şu, tahmin ettikten sonra türlü türlü gitgeller yaşıyorsunuz. Hani bir sahne geliyor, yok lan bu böyle değil diyorsunuz. Bir sahne oluyor, tamam böyleymiş diyorsunuz. Sonra bir diyalog geçiyorlar, artık böyle olması lazım diyorsunuz. En sonunda da kanaati vuruyorsunuz. Zaten film bittikten sonra da iyi olmuş diyorsunuz. Şahsen ben Can Ulkay'ın performansını burada çok beğendim. Yani gerçekten mükemmel bir iş çıkartmış. Zaten Can Ulkay'ı da Ali ve Müslüm'ün yapımcısının filmlerinden tanıyorsunuz. Ben filmden tek bir mesaj bulabildim. Bu da belki de benim amatör dahi olmamamdan, yani amatör dahi olmamamdan kaynaklı. Belki de bu benim çıkardığım mesaj yanlıştır. <laughs> Böyle bir şey aslında filmde yoktur. Can Ulkay bile bunu planlamıştır ama benim filmden çıkardığım mesaj şuydu. O evsiz, ah gariban, ah işte yaşantıya bak dediğimiz insanların aslında ne kadar neşeli, ne kadar trajikomik bir hayatının olduğunu anlatmaya çalışmış gibime geldi benim Can Ulkay. Çünkü filmi izlerseniz anlarsınız, çok eğlenceli bir hayatları var. Biz o eğlenceye sahip değiliz. Bizim evimiz var da, bizim paramız var da ne oluyor yani? Biz o eğlenceye sahip olamıyoruz, adamlar bizden daha çok eğleniyorlar. Bence göstermek istediği, vermek istediği mesajlardan birisi de buydu. Hani o ah vah, ah gariban, ah canım benim diye baktığımız insanların aslında ne kadar bizden daha neşeli, daha ne güzel bir hayatlarını veya daha trajikomik bir hayatlarının olduğunu anlatmaya çalışmış ve filmde çok yani değinmemiz gereken bir diğer nokta şu: Çağatay Ulusoy. Abi yok böyle bir şey. Ya harbiden yok yani böyle bir şey ya. Böyle filmin toplantısı yapılırken falan böyle Sparta misali kapıya vurmuş, oyuncu mu lazım beyler ben geldim demişçesine yani. Hani anladın mı? Cidden hani kaldırmış yumruğu zınk diye oyunculuk diye vurmuş yani masaya. Mükemmel bir performans. Yani zaten Çağatay Ulusoy'un oyunculuğu yani tartışılmaz ama gerçekten üst düzey performans göstermiş. Ama ben şunu düşünüyorum. Bence bu ülkede Çağatay Ulusoy oyunculuğu diye bir gerçek var ve bu gerçek gereken ilgiyi görmüyor. Yani Çağatay Ulusoy'un oyunculuğu konuşulması gereken kadar konuşulmuyor. Ya benim şahsi düşüncem bu yönde. Çünkü neredeyse oyunda her yapımda başarılı.
Her yapımda yani. Medcezir'de çok güzel iş çıkardı. Ondan sonra her ne kadar beğenmesek de birinci sezondan sonra beğenmesek de Hakan Muhafız da çok güzel işler çıkarttı. Kağıttan Hayatlar'da oyunculuk diye çıkarttı, masaya vurdu. Yani bence artık Çağatay Ulusoy'un oyunculuğu gerçek olma kapasitesine, gerçek olma ünvanına ulaştı diye düşünüyorum. Bir de gözüm bir ilişti. Çok bir detayını inemedim bu aralar ama Yeşilçam. Blue TV'de Yeşilçam diye yerde varmış. Bakacağım, bakacağım. Ona da bakacağım. Yani Netflix, tövbe. <laughs> Blue TV üyeliği aldırır gibi. Blue TV üyeliği aldırır gibi. Velhasıl kelam bu film bizim için 35 milimetrelik bir filmdir diyor. Hemen videoyu kapattıktan sonra veya akşam halinize izlemeniz gereken, kesinlikle izlemeniz gereken bir filmdir diyor. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Şimdi diyeceğim ki oğlum Bartal bu video niye bu kadar kısa? Yani büyük ihtimalle video şu an 3 veya 4 dakika bandında dolanıyor. 5 de olmuş olabilir. 6 da olmuş olabilir. Hadi en zor, hadi sen yabancı değilsin 7. Büyük ihtimalle 7 olmuş olabilir. Şimdi acı üretemiyor niye? Şimdi üretememenin iki sebebi vardır. Ya film çok kötüdür, üretemezsin. Hani konuşulacak bir şey yoktur. Ya da film çok iyidir, sadece izleyin demekle yetinirsin. Bu film çok iyi ve izleyin demekle yetinilecek bir film. O yüzden herhangi bir mizahi, işte öge, herhangi bir yani uzat, hani çok uzun bir video olacak bir film değil yani. Çok iyi bir film çünkü. Harbi çok iyi oğlum ya. Cidden. Dur lan ben bir daha izleyeyim ya. Vallahi billahi harbi çok iyi film yapmışlar. Yani umarım beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir, umarım bu yorumlar sizin için yararlı olmuştur. Bu videoluk en önemli husus bu. Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar sizin tapulu alanınız ve 16 Millet'in Instagram hesabı ve benim Instagram hesabım zaten açıklamada linki mevcut. Abi bana bunu yaptırtmayın ya. Ya açıklamadaki ya bu açıklama kısmı, link kısmı ya çok sıkıntı onlar. Çok cringe oluyor ya. Öf. Bak yine giderek açıklamaya link bıraktık. Cringe olduk ya. Sevmiyorum böyle. Ne bir şey diyorsunuz mu ya? Yoksa 35 metre gidin izleyin işte. Bir şey demiyorsanız gidiyorum ben. Hadi sağlıcakla, kalın, hoşçakalın. Hadi.